Güneş yükselen ya da ay burcu Başak olanlar, gökyüzü bu hafta işle ilgili konularda bir takım yavaşlamalar ve aksamaların haftanın ilk iki günü sizi gergin bir ruh haline büründürebileceği konusunda uyarıyor. Uyarıyor diyorum. Bu süreci yönetmeniz fazlasıyla önemli. Başarılarınıza yenilerini ekleyeceğiniz, işinizle ilgili uzun zamandır çaba gösterip de gerçekleştiremediğiniz atılımı yapabileceğiniz enerjiler söz konusu. Negatifi pozitifle dengeler, merkezinizden sizi kimsenin uzaklaştırmasına izin vermezseniz kazanacaksınız. Yeter ki ne istediğinize idrak edin. Negatif insanların, her şeyi yönetmeye çalışan, her şeyi bildiğini zanneden kimselerin söylemlerine itibar etmeyin. Dinleyeceğiniz de, yapacaklarınız da kendi kalbinizin sesi, aklınız ve tecrübeleriniz olsun. Bunu yaptığınız takdirde emin olun buna değeceğini yaşayarak öğreneceksiniz. Bankalar, vergi daireleriyle ilgili problemlerinizi de bu hafta çözümleyebileceğiniz enerjiler söz konusu. Aile ilişkilerinizde ise gökyüzü diplomasiyi elden bırakmamanız adına uyarıyor sizleri. İyi niyetli olmayan insanların baskın tavırları, kendi çıkarları doğrultusunda yaptığı şeyler gün yüzüne çıkarken aile hayatında herkes kimin ne olduğunu anlayacak. Özel yaşamınızda ise eş veya sevgilinizin beklentilerine karşı atacağınız her sevgi dolu adım ilişkinizi daha iyi hale getirecek ve kangren olmak üzere olan sorunları çözümlemenizi sağlayacak. İlişkilerinde güven problemleri yaşayan Başaklarsa bu hafta kendi istekleriyle ilişkilerine nokta koyup yola tek başına gitmede kararı alabilirler. Sağlıkla ilgili konularda ise cilt döküntüleri ve alerjik reaksiyonlara fazlasıyla yatkın olduğunuz bu hafta yediğinize içtiğinize dikkat etmeli, mutlaka uzman bir hekimin tavsiyesini alarak tedbirli davranmaya gayret etmelisiniz.